Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyim. Didim Akbük'teyim. Bir ev tanıtmıştım 2 gün önce ancak eksik bilgilerim vardı. Bazı ekstra, bazı fiyatlarda da reformlar oldu. Ona istinaden bu eşsiz evi bir daha size arz etmek istiyorum. Fiyatı an itibariyle 16 milyon Türk lirası. Biraz daha pazarlığı var. Bir tanesini uygun verecektir. Bir tanesini uygun verecekler. Daha önceki tanıtımımda fiyata reform oldu. Daha önceki tanıtımımda 600 bin euro denmişti. Ben öyle tanıttım. Ve eksik bilgilerim vardı. Şimdi hepsini aşina olduktan sonra eşsiz manzaramız bu. Yani Kuşadası'nda Didim'de bu manzarada ev bulmak çok zor. Hatta Bodrum'da bu manzarada gerçekten bulmak zor. Bodrum gibi yerde bu manzara çok zor bulunur. Ben size bütün açık yürekliliğimle söyleyeyim arkadaşlar. Evin birçok eksikleri var. Onlar bitecek. Efendime söyleyeyim, size arz etmeye çalışacağım neler var diye. Kendini seven, buralarda arsa piyasasının inşaat maliyetini, bir de bu arsa var, arsacık var. Bu pozisyonda bir arsa hastası adam çok iyi Akbük'ün manzarasını göster, marina göster. Buranın hastası buranın kıymetini iyi bilir. Altının kıymetini sarraf bilir dercesine. Bakın, bakın arkadaşlar, şirin Akbük, güzel Akbük bu. Manzaraya sizi tutuyoruz. 16 milyondan biraz pazarlık var. O yüzden ev bitmedi ya, sizi tutma anlamında biraz manzaraya odaklandırıyoruz. Sonra evimizi tanıtacağız. Tanıttım manzarayı. Bu kadar manzara yeter. Hasta olacaklar. Kalp krizi kimse geçirmesin. Peki neyin nesi arkadaşlar? Bunun önünde size zahmet lütfen dinleyin. Boş konuşmuyorum. Şimdi tavus kuşu kanatlarını açınca daha yakışıklı güzel olur ya. Bunun üstünde tavus kuşu misali bu pergüleler gelecek. Pergüleler gelecek. Bu pergülenin altında işte oturma grupları vesaire baştan başa pergüle olacak mı? Olacak. O siz aldığınız zaman bunlar yapılacak. Yerinde dur Can, yerinde dur. Burası da 45 metrekare havuz arkadaşlar. Havuzumuz faaldır. Fayansları, su giderleri, motor, devir daim, kabloları falan hepsi var. Bunun üstüne perfoje demirler, konteplek atılmış. İskanımızdan sonra havuzumuzu açacağız ki prosedür öyle emrediyor. O yüzden iskandan sonra havuzu açacağız. Hap hazır olur. Peki başka neler daha önce eksik anlatmıştım? Arkadaşlar zemin katta salonla mutfak var. Buraya bir sauna ve bir hamam olacak bu köşede. Burada da bir cam açılacak. Ya sen de hep açılır açılır diyorsun. Arkadaşlar kanun, nizam bize diyor ki size de bakın bazı yerlere gitseniz bina eklentiler meklentiler olmuş ya. Eğer hepimiz kanunu tanısak çok amenna ama kimse tanımıyor. Herkes bir yere bir şey koyuyor, emsale memsale uymuyor. Biz de uymayacağız. Buraya bir tane sauna hamam olacak. Burada da sürgülü kapısı açılacak. Ve sauna hamamın içinde Kahve mi içersiniz, ne mentollu mu zaman geçirirsiniz? Yağmurlu günlerde romantik bir hal alınır. Havuzda 45 metrekare dedik burası ve burada bir depocuk daha olacak arkadaşlar. Bir depocuğumuz daha olacak. Burada da bir bathroom, shower, işte ne olacak? Burada da bir banyo vesaire olacak. Bakın bu boş konteplektir. Bu tarafta büyük bir banyo. Diğer tarafta sauna, hamam. Efendime söyleyeyim, alanda geniş arsası 350 metrekare. Yer tepe havadar bir yerdir. Tepe havadar bir yer. İleride Long Beach Otel var. Long Beach Otel var. Çok yaz kış açıktır. Biz de bazen misafir alıyoruz. İşte bu manzaraya komşusunuz. Yani bu şehrin içinde işte İstanbul Tarlabaşı'nda, Tarlabaşı'na selam olsun. Ya Tarlabaşı mı? Yok, İzmir'in Alsancak'ı gibi işte sokaklar, gökdelenler yok. Buralar zengin yeridir. Yoksa şehrin içinde kendinize daire de alırsınız. Ama burayı alan adamın aracı maracı olacak. Biraz ensesi kalın bir adam olarak kendini görecek. Bir daha evi göster. 16 milyondan biraz pazarlık var. Fiyatı söyledik değil mi daha önce? 16 milyon. Bana göre cazip, bana göre fırsat, bana göre kelepir bir evdir. Ve salon, gel gel hele buradan bir girelim, sonra evin arkasından gireceğiz. Gel. Sevgili arkadaşlar, yani ben de isterdim. Allah hele bak ya, hele manzaraya bak, cam. Şu cam sabittir arkadaşlar. Burası salon. Salonumuz bu. Klima ünitesinin altyapısı var. Kalorifer, ısı pompa falan yok. Onu da söyleyeyim. Bu tek camdır. Tek cam. Salonumuz bu. Böyle cama doğru bir git, denizi bir göster salonda. İnsan sinirlenince denize bakınca kendine gelir. Bir la ilahe, la ilahe illallah der. Kendini toparlar ve geri git bir daha. Geri git. Aynı yerine git ki böyle bir şey olsun, slide olsun. Salondayız, salondayız, salondayız. Ah lan niye öyle gitmedi? Neyse. Salondayız. Salonumuz bu. Salonla mutfak bir arada. Peki mutfak ne mutfağı? Hani nerede mutfak? Mutfak arkadaşlar buradan başlıyor. Böyle geliyor. Mutfaktayken denize şarkı söyleyeceğiz. Mutfak tamamen bittikten sonra çok kaliteli bir mutfak olduğu için bizimkiler koymadılar. İşte mikrodalgaymış, buzdolabıymış, tencere yıkama yeri, bulaşık makinesinin yeri hepsi bu alanda. Salon tam ayrı bir şey de değil. Ne değil? Tam ayrı bir mutfak da değil. Ve şimdi gidelim evin arkasından eve giriş yapalım. Girmiş gibi yapalım. Sonra bunu YouTube'a çekiyoruz değil mi? Girmiş gibi yapalım. Sonra girmiş gibi yapacağız. Evet, diğer tarafta sauna var dedik. Daha geniş bir alan vardı. Burası da bir banyo vesaire. Ve buradan yukarı çıkalım. Hey.
Bunlar çiçek, böcek, çimler, mimler ekilecek. Ustalarımız çalışıyor. Çok karıştırmayacağız. Babacığım kolay gelsin. Can al geç o arkadan. Şimdi bizimkiler çalışıyorlar. Raşit amca nereye gitti? Ha, bizim abi çalışıyor. Bakın kale kimle yapıyor bunları. Taşlar da güzel kaymıyor. İşte dış cephe için uygundur. Araç otoparkı da burası. Araç otoparkı burası. Değil mi Can? Araç otoparkı. Normal giriş burası. Evet, normal giriş burası. Heh, normal girişi de göster. Bu da aynalı merdiven kovasının bilmem nesi. Sonra eve gireceğim de bir dakika Can. Eve girdim. Merhaba ev. Bu da bizim bey abimizin eşyaları. Hay senin emeğine kurban o 70 yaşında adam nasıl çalışıyor. Neyse, burası da koridor arkadaşlar. Duygulandım. Burası da oda 1. Aşağıda salonla mutfağı gösterdik. Yine size salon mutfağı göstereceğiz. Oda 1. Birinci odamız bu. Birinci odayı gösterdik. Sonra kapı nasıl açılıyor? Bu amcalar her yere malzeme koymuşlar. Burası da arkadaşlar. Burada bir dolap olacak. Bu birinci odayı gösteriyoruz. Dolabımız da buraya girecek. Bu oda ile yandaki oda bu balkona ortaklar. Aha. İki oda bu katta var. İki oda bir banyo var bu katta. Üstteki iki oda. İkisi de ebeveyn banyolu. Gel şimdi buraya. Gel. Bu da etti ikinci oda. İkinci oda mükemmel bir deniz manzarası var. Heh, mükemmel bir deniz manzarası var. Sevgili arkadaşlar bakın işte ya. Bakın işte ya. Uf. 16 milyondan biraz pazarlık var biraz. Evet. Aha. Manzara bu. Bir de kapalı günde çekiyoruz. Sonra ne yapacağız? Sonra en üste çıkacağız. En üste çıkalım. Çıkalım. Sonra ayda bu malzemeler yolumuzu kapatmış. Ve burası da banyo. Banyomuz da bu. Mutfakta gösterdik size. Yani daha bitmemiş halde gösteriyoruz size. Çünkü bu ihtiyaçtan dolayı biraz aciliyeti var beyefendinin. O yüzden biz de aciliz zaten. Biz panik atarız ya. Evet, merdiven kovasını göster. En üst kata çıktık arkadaşlar. En üst kata çıktık. Burada iki oda var. İkisi de ebeveyn banyolu. Can merdiven kovasını göstere dursun. Ben de size sevgili arkadaşlar alın size ne alın? Üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Üçüncü odamız da bu. Önündeki balkon mükemmel. Burada iki oda var. İki odanın içinde de iki banyo var. Manzara bu. İşte kartal mı olursunuz, tepe mi olursunuz? İnsan sevmeyenler ben uzağa gideceğim ya biri burada falan. İşte böyledir işte, zenginlik de böyle bir şey. Ve üçüncü odamız bu. Üçüncü oda bu. Fiyat 16 milyondan biraz pazarlık var. Aha, gel şimdi. Bu üçüncü oda ve içindeki banyo. Üçüncü oda ve içindeki banyomuz bu.
Mühterem arkadaşlar, mühterem, mühterem. Evet, tam geri çık, geri çık. Tam gösterdim. Sonra bu balkona da çıkıyor. Ha, bu balkon ortak, bu takılacak. Genel temizliği yapılmış. Anahtarı üstünde bir ev satın almış olacaksınız. Evet, eksikler dediğim eksikler hepsi bitmiş halde verilecek. Bu da dördüncü oda. Dördüncü oda, bu da iki oda ebeveyn banyolu ya. Bu da ikinci ebeveyn banyolu oda. Şimdi buradan salona inelim bir daha, değil mi? Kapıdan geldik ya. Salonu göstermiştik. Bir daha gösterelim. Bu katta iki oda, iki balkon. Bir de ebeveyn banyoludur iki oda. Bunun altında iki oda daha var. O iki odalar normal oda. Bir tanesi bir banyo var. Yani iki odaya ortak bir banyo var. Buradan da salona, mutfağa iniyoruz. Salona, mutfağa iniyoruz. Ev büyük bir ev. Yani size onu da beyan edeyim. Aha, gelin görün edin. Yani o fiyata biraz da indirim var. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Salonumuz bu. Zaten başta gösterdik. Mutfak da bu tarafta idi. İyi dinleyenler iyi anlamışlardır. Sonra buradan da havuz alanına, hamam alanına, sauna alanına, işte pergüle, tavus kuşu gibi onlar da olacak. Sonra <clears throat> burayı özetledik. Kaç dakika oldu Can Bey? 10.30. Arkadaşlar bu ev ucuzdur yani. Yani konumuna, maliyetine bu inşaat kaç para yapar? Adam da 3-5 kazanmasın mı yani? Durum bu. Saygılarımla hürmetler, iyi günler.